Hap Bilgiler kanalımızdan hepinize sevgiler. Bu videomuzda dillerden düşmeyen aralıklı oruçu mercek altına alıyoruz.
Do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Nereden çıktı bu aralıklı oruç?
If it moves, gotta grab it.
Aralıklı oruç, sağlık dünyasını kasıp kavurdu.
Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Peki bunun aslında eski bir uygulamanın modern bir yorumu olduğunu biliyor muydunuz?
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
Peki, aralıklı oruç tam olarak nedir?
If the shit tastes sour, you should taste mine.
Nereden geliyor ve faydaları nelerdir?
I'ma stay in power for a long time.
Hadi gelin birlikte bakalım.
Get up, nah, I ain't a quitter.
İlk olarak, aralıklı oruç nedir?
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Belirli zaman aralıklarında yemek yemekle ilgili.
Big picture, I'm a straight killer.
En popüler yöntemlerden biri 16-8 yaklaşımıdır.
I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast.
Burada 16 saat oruç tutar ve 8 saatlik bir pencere içinde yemek yersiniz.
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Örneğin, son yemeğinizi akşam 8'de yerseniz, ertesi gün öğlene kadar tekrar yemek yemezsiniz.
Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last.
Bu düzen, vücudunuzun daha verimli çalışmasına yardımcı olabilir.
You move slow and I move fast, and that's facts.
Peki aralıklı oruç nereden geliyor?
Only I can make a change.
Aslında yıllardır var.
Slowly take a step today.
Tarih boyunca çeşitli kültürler, genellikle avlanma veya dinlenme dönemlerinde oruç tutmuştur.
I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Son zamanlarda bilim insanları sağlık etkilerini araştırıyorlar ve bulgular büyüleyici. Çalışmalar, aralıklı orucun insülin seviyelerini düşürebileceğini, hücre onarımını hızlandırabileceğini ve metabolizmayı güçlendirebileceğini gösteriyor. Şimdi sağlık yararlarından bahsedelim. Aralıklı oruç sadece kilo vermek isteyenler için değildir. Araştırmalar, kan şekerini düzenlemeye, kalp sağlığını iyileştirmeye ve beyin fonksiyonlarını geliştirmeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Ayrıca, hücresel onarım süreçlerini hızlandırır ve vücudun detoksuna yardımcı olur. Oldukça etkileyici, değil mi? Beyin sağlığından bahsetmişken, aralıklı oruç ezber bozan olabilir. Beyin onarımına yardımcı olabilir, nörolojik hastalık riskini azaltabilir ve daha keskin bir zihinsel berraklık sağlayabilir. Yani, hem bedeninizi hem de zihninizi güçlendirmek istiyorsanız, bu sizin için uygun bir yöntem olabilir. Unutmayın, aralıklı oruç herkes için uygun değildir. Herhangi bir yeni diyete başlamadan önce, doktorunuza danışmak her zaman en iyisidir. Ancak sağlıklı bir yaşam tarzı değişikliği ve kilonuzu yönetmenin bir yolunu arıyorsanız, denemeye değer olabilir. Sağlıklı kalın ve her zaman vücudunuzu dinleyin.